Köyün girişinde bir yakışıklı köyü bekliyor değerli dostlarımız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
İyiyim abi. Hoş geldin.
Allah daha iyi etsin.
Nasılsın, iyi misin?
Hava sert. İnsan mert.
Evet.
Üşüyor muyuz?
Yok, üşümüyorum ben.
Niye?
Ben üşümüyorum.
Deri mi kalın?
Yo, ben delikanlı gibi bir adamım ya.
Eyvallah.
<laughs> İsim Fevzi Öngün.
İsim ne abi?
Yalnız adımı kimse demez ya.
Ne derler abi?
Adıma Çakmak derler.
Neden çakmak derler abi?
Dedem var ya, çok severmiş Fevzi Çakmak'ı. Ben dünyaya gelmiştim dedem. Askerden geldikten sonra kırk dokuzda ya bunun adını Fevzi Çakmak koyacağım.
kırk dokuz doğumlu musun?
kırk dokuz doğumluyum bak.
Babamın aynı yaşıtsın ya.
Bak neyse. Dedem severken de çakmak çakmak. Ben adımı vallahi evimde var ya tüm çakmak derler. Bak bütün her köyde beni çakmak derler.
Ha, isme çakmak diyorlar.
Çakmak derler. İsmim Fevzi, soyadım Ön.
Yani paşa demiyorlar. Fevzi Çakmak paşa demiyorlar da çakmak mı diyorlar?
Yok paşa yok abi, çakmak derler ha.
Memnun musun?
Vallahi memurum geliyor diyor abi diyor Fevzi abi diyor. Şey, Çakmak abi diyor Fevzi Öngün'ün evi varmış nerede diyor bak. <laughs> Vallahi esas.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi diyorum ya bu.
Ha, seni yeni tanıyacak biri namı...
Ha vallahi.
O zaman kimi tarif ediyorlar?
<laughs> Ben
Fevzi Öngün yok, çakmak mı var diyorlar.
ha.
Şöyle Fevzi abi bir delikanlı görsün millet. Ay maş, baba yiğit adammışsın ya.
Buyur, buyur. <laughs> Ya estağfurullah. Ya estağfurullah.
Maşallah be. Şimdi sen bir durumun olmuş. Psikoloğa gitmek zorunda kalmışsın.
Evet.
Olay nedir?
E kendime bir şey almak için de dedi, adam sağlık raporu getir dedi yani.
Tamam. Tamam evet.
Tamam ben de aldım yani.
Ama psikoloğa gittin.
E, sağlık raporunu almak için tabii psikoloğa gidilir. Neye gidilir? E?
Baytara gidilecek hali yoktu.
<laughs> Aynen öyle ya.
Tamam abi, şimdi ne sordu sana psikolog?
<laughs> Tamam. Dedi ki Fevzi Bey dedi, e, sana dedi bir sorun var dedi. Ben dedim buyur hanımefendi sorun. Dedi ki cebimizde dedi dokuz lira paramız var. dokuz lira paramız var. Kaç ekmek gider dedi. Bak. Ben dedim ki düşündüm iki ekmek gider bir de yarım. Dedi bilemedin dedi. Bilememişsin. Doğru cevap neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Ekmek kaç lira deneyeceğimiş.
Sen ne dedin? <laughs> İki buçuk ekmek mi dedin?
<laughs> Vallahi ben öyle dedim ya.
Ne oldu sonuç?
Sonuç dedi ki sen dedi gittin şuradaydı beş yüz kırk soru var dedi sen onu yaz dedi. <laughs> Onu tamamladım. <laughs> Ha vallahi beş yüz kırk soru.
beş yüz kırk soru mu? Sen hayatında beş yüz kırk soru çözdün mü?
Yüzde yetmişini yapmıştım yani.
Doğru bilmişsin yani.
Ha vallahi başarı yani. Ha adam da dedi çok güzel dedi.
Abi büyük başarı be. Bir de içeride bir şey sordular. Bir şey anlatacaktı. Cerit, Cerit.
Ya olmaz ya.
Ne abi? Olmaz diye bir şey yok.
İçeride aşığın bir tanesi.
Cerit nere oluyor bu arada?
Burada e, bize buraya beş kilometre bir köy.
Evet.
Orada demiş ki Acıpınar'ın demiş gençleri demiş zır deli demiş. Bizim koyun suyu hani acı ya, acı suyu içiyorlar, gençleri zır deli demiş. Bizim bu muhtarın amcası var ya, düğüne gidiyor. O diyen adamı diyen adama diyor ki gel İshak buraya gel diyor. Altındır Hazım Bey'in dişleri, tıraş görmez Ceritli'nin başları, efendidir Acıpınar'ın gençleri. Bak bak, Acıpınar'ın suyunu içiyor ya, hep efendi.
Vay be.
Bu yani kırk elli senelik bir şey yani.
Yalnız Çakmak abi, vallahi çakmak çakmak bir adam değerli dostlarımız. Yollar senin olsun, yarlar benim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ovalar senin olsun, dağlar benim olsun be abi.
Çok iyi adamsın. Vallahi memnun oldum bak.
Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Konuştuğumuza da memnun oldum. Hadi. Estağfurullah. Hadi. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Sağ ol.
Değerli izleyicilerimiz, Acıpınar'daki yolculuğumuz devam ediyor. Hava soğuk, kimse dışarı çıkmıyor. Bu gördüğünüz abimiz Acıpınar'ın
Gençlerinden Şaban Öngün.
gençlerinden.
E, tabii canım böyle yaşlı de.
Şaban Baba yaş kaç?
Yaş kaç gösteriyor şöyle tahmin?
yetmiş.
Ne gördün sen ya? Daha elli üç elli dört yaşındayım ya.
He?
<laughs> Evet tabii canım.
elli üç elli dört yaşa genç diyor ne? Şaban abi neyle bakıyor kendine?
Kendimize neyle bakıyoruz? İşte olanla her şeyle bakıyoruz yani.
Abi hava soğuk ama maşallah yanıyorsun.
Olsun canım.
Her taraf kıpkırmızı ya.
Evet.
Pancarına mı besliyor kendini?
Biz her şeyle beslerik.
Hep böyle güleç yüzlü müsün?
<clears throat> Evet. Biz doğal olarak yaşadık, doğal yerik.
Doğal olarak yaşarız.
Evet, doğal yerik.
Doğal olarak yirik, doğal olarak ölürük mü diyorsun abi?
Yerik, evet. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Ha Şaban abi, Şaban Öngün abi.
Evet.
Ne haber, nasıl gidiyor hayat?
Evet. Vallahi iyidir şükür ya.
Şaban abi yalnız kaçak kaç çıkmaya başlamışsın.
Biraz var kilo.
Heh, söyleyeyim bak. Belediye zabıta gelir ona göre.
Var var. <laughs> Gelsin.
Kaçak kaç beni geçme. Yani benimki dupleks, seninki tripleks olmuş abi.
<laughs> Doğru doğru.
Biraz dikkat et.
Doğru ediyorum canım, ediyorum.
Anladın mı abi? Sonra ısıtmak zor oluyor. Anladın?
Biz kendi kendimize ısıngınlık ya.
Kendi kendine ısınıyorsun belli, surata vurmuş. Ateşi pancar gibi. Türkü var mı?
Tabii tabii. Türkü yok ya öyle ya.
Vardır be.
Vallahi yok. İndim ola yaylada gelin. A gelin ola indim ola yayladan gelin. Kaşın gözün beni derbeder. Tamam bu kadar, başka bilmiyorum.
Bu kadar yeter diyorsun ha.
Evet yeter.
Yengeye bir mesajın var mı?
<clears throat> Çok seviyorum hanımımı.
Vallahi.
<laughs> Tabii canım.
Aşkım mı diyeceksin, canım mı diyeceksin, bir tanem mi?
Yani koyda hanım olarak geçerli.
Öyle mi?
Tabii canım, canım varım yok.
Değerli hanımım diyeceksin. Yengeyle ilgili şöyle beş cümleyi peş peşe güzel güzel söyle gitsin abi.
Yani ben hanımdan memnunum.
Evet, bir, iki,
Tabii bize doğal bakıyor. Ondan sonra her dediğimizi iki etmez.
evet, üç,
Ondan sonra e, E, mutluyuz hani en önemlisi o.
Ha. Yani mutluluğun formülü
yirmi, yirmi altı yirmi yedi hanımına bize bağışlı yani. O kimse tabii canım.
öyle mi? Güzel bağışlı mı yapıyorsunuz?
Tabii
Güzel baktı mı güzel görüyorsun diyorsun.
tabii canım.
Abi yolun bahtın açık olsun abi.
Herkes cümlemizin, herkesin.
Amin cümlemizin.
Sağ ol.
Acıpınar'ın, Aksaray'ın güler yüzü. Güllü abla! E hey, yolun ortasına geç Güllü abla.
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun, iyi mi?
İyiyim, sen kimsin oğlum bilemedim.
Şöyle bak, tanıyor mu?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Ama yeni tanıdım.
Nereden tanıdın?
Muhtardan tanıdım.
Neyim ben muhtarın?
Ne bileyim ben?
Muhtardan tanıdayım diyorsun, ne bileyim diyorsun. Yaş kaç?
yetmiş dört.
Hiç göstermiyorsun ya.
Nasıl göstermiyorum, yaşlandım iyice.
Ben sordum şu gelen abla kim dedim. Güllü abla dediler. Niye Güllü dedim. Acıpınar'ın Gülü dediler. Yaşı seksenin üstünde dediler.
Ha. Öyle mi dediler?
Evet.
Yaldatmışlar seni.
Aldatmışlar mı? Ama bizi aldatan hani bizden değildi.
Niye sizden olmasın? Olur.
Olur mu ya?
Olur, olur.
Güllü abla.
Ha, buyur.
Nereye gidiyorsun?
Şuraya komşuya varacağım.
Ana. Ya ben her zaman söylüyorum. Erkekle kadın arasındaki fark. Bastonun güzelliğine bak abi. Abi Güllü ablanın bastonu bile güllü ya. Allah Allah. Vallahi güllü baston, bak bunu da ilk defa görüyorum. Bunu bilerek mi seçtin ya güllü bastonu?
Bilerek seçtim.
Gül var diye üstünde.
Gül var diye severim.
Gülü seviyor musun? Gülü seven?
Tikeni de sever. <laughs>
Bu da Aksaray usulü oldu. Gülü seven dikenini de sever diyor. Gülü seven dikenine katlanır.
Tikeni de sever.
Doğru mu?
Katlanır.
Nereye gidiyorsun? E bu tarafa gidiyordun.
Şuraya varacağım, şuraya.
Şuraya varacaksın.
Şu eve varacağım.
Tamam, bu eve var. Bu eve. Abo bu tarihi ev ya, gel beraber gidek. Abo evin güzelliğine bak. Kimin evi bu ya Güllü abla?
Ali'nin evi. Hacı bin Ali derler.
Ali kim?
Hacı bin Ali derler. Ha.
Kim abi? Ali abi kim?
Ali, <laughs> bu ayağın sahibi işte.
Allah Allah. Ali abi. Evin zabı sen misin? Yukarıdaki prenses kim? Evin prensesi mi diyorsun? Abi evin güzelliğine bak ya.
Prensesi.
Evin güzelliğine bak ya.
Türkiye'nin prensesi.
Ne bir daha söyle.
Benim hanımım bir tane. Benim hanımım bir tane. Köye muhtar olacak adam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.